Merhaba arkadaşlar, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir can sıkıcı haberle karşınızdayım. Güney Kore müziğini yani K-pop'u bilmeyenimiz yoktur. Kaldı ki dinleyen sayısı da ülkede oldukça geniş. Ancak son zamanlarda bu dinleyici kitlesinin gittikçe artması ve bunun daha çok genç ve çocuk kitleye hitap etmesi ülkede birilerinin gözüne batmış durumda. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı en son İstanbul'da üç kız çocuğunun Güney Kore'ye gitmek için evden kaçması üzerine Türkiye'de yeniden tartışma konusu olan K-pop'u inceleme altına aldı. Ancak bu inceleme oldukça yoğun. K-pop'un ileride yasaklanıp yasaklanmayacağı bile düşünülüyor. İlk olarak küçük yaşa hitap etmesi, ikinci olarak da estetik, cinsiyetsizlik vesaire bu tür kavramlara yönlendirmesi gerekçesiyle Türk aile yapısını tehdit ettiğine dair korkular beslenmekte K-pop'a karşı. Tüm dünyada bilinen popüler akım grupları B T S, Blackpink, Twice, EXO gibi birçok grup daha Twitter ve YouTube gibi platformları aktif takip eden hayranlarının sosyal medyadaki paylaşım ve görüntülerinden de yararlanmakta ve bu hayran gruplarının popüler akım gruplarıyla özdeşleştiğini görmektedir. Genç hayran kitlelerinin sos- sosyal medya ağları vasıtasıyla çevrim içi topluluklara katılabildiği görülmekte. Bunlar konserler, canlı yayınlar vesaire. Bu durumun gençleri hem toplumdan hem de eğitimden uzaklaştırdığı, popüler kültürün zararlı etkilerinden kurtulamadıklarını düşündürüyor ve korunmasına yönelik koruyucu önlemler alınmaya çalışıyor. Bakanlığın yapmış olduğu bu açıklama ülkemizde oldukça büyük tepkiler aldı. Twitter'dan K-pop hayranları adeta çıldırdılar. İşte bazı örnekleri. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce K-pop zararlı mı? K-pop grupları gerçekten cinsiyetsizliğe yönlendiriyor mu? En sevdiğiniz K-pop idolleri kimler? Bu tür K-pop ve TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.